Bass in your face.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda babam var ve dedem var. Evet baba, ne düşünüyorsun? Skor tahminin neydi?
Vallahi Galatasaray'ın çok eksiği var bugün.
Hı hı.
Vallahi kazanmamız da lazım. Ama beklerimiz yok.
Beklerimizi çok sağ.
Vallahi bilmiyorum. Antep'te şimdi son e, bize deplasmana gelen takımların da bize oynadığı oyuna bakarsan ilginç yani, biliyorsun geçen hafta İstanbulspor ne biçim dirençliydi. O küme düşecek İstanbul bizi sanki şey gibi yeniyordu az daha yani.
Tabii şampiyon, şampiyonlar oynar gibi oynadılar.
Aa, o beni korkutuyor. Ama iş bizde bitiyor yani. Biz biraz oynarsak işi çözüyoruz da eksiğimiz de çok. Ama yine Galatasaray Galatasaray'dır yani. Gerekeni yapar. Bugün de gerekeni yapacağız herhalde. Bakacağız bakalım.
Evet dedi, sen ne düşünüyorsun?
Vallahi oğlum yenmemiz gerekiyor. Hani şampiyonluğa adaysak, hani şampiyon olmak istiyorsak burada çıkıp patır patır onları yeneceğiz. Çünkü biz Galatasaray'ız yani şeyimiz yok. Hani yok, eksikiz yok, bekimiz yok, sağ bekimiz yok. Biraz oynayacağız.
Ben de Galatasaray alacak ama beklerimiz eksik. Sasha gitti, Angelino gitti.
Evet. Evet.
Ben de Galatasaray nasıl söyleyeyim üç bir alacak diyorum.
İnşallah, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, iyi seyirler.
Tete yok, Zaha yok.
Ya Tete zaten hareketi.
Tete'ye geçtim de Zaha
Aa, Zaha da çok şey yapıyor. Önüme attı, arkama attı.
vallahi son zamanlarda biraz mücadele ediyor ya. Ya Kazımcan sol bek oynayamıyorsun şu maçta. Onu niye kadroda tutuyorsun ki? Değil mi?
Öyle.
Niye kadroda tutuyorsun o zaman ya?
Hem adam madem adam mevki sol bekmiş adamın.
Sarı kart.
Sen sen niye orta sahadaki adamı sol beke koyuyorsun da Kazımcan'ı koymuyorsun?
Gerçekten gerçekten. Tüh Allah be!
Aa, ne güzel vurdu be.
Tüh ulan yapıştırdı abi üçüncü dakika dördüncü dakika ya.
Ee,
Aslan atıyordu golünü.
En çok bak bizim direkten dönmüş topumuz, görüyor musun ligde? Kaç? on dört mü on altı mı öyle bir şey ha.
Valla.
He.
geç, geçen hafta iki tane mi döndü ya?
Geçen hafta Sivas maçında beraber kaldı, iki tane döndü. Geçen evet.
Hücum oyunu var Galatasaray ona oynaması gerekiyor.
Biraz böyle coşmamız lazım ya.
Tabii.
İki saat sağa dön sola dön sağa, böyle olmaz ki.
Bizi.
Hadi çabuk.
<laughs>
Ee, kaleciyi de şaşırdım pusulaya be.
Ya ben sana dedim. Bu adam savunmada iyi oynuyor. İlerideki onun şeyi yetmiyor bence. Hani
Bir
Bünyesi.
Mertens döndü Kaan'a.
Kaan ceza sahasına baktı. Icardi'yi düşündü.
Ha.
Djilobodji yükseltti.
Ha?
Net saha boşa çıktı orada.
Bir şey yok, bir şey yok.
İstediği gibi uzaklaştıramadı topu. Ardından
Vay be.
El mi kaldırdı İcardi orada?
Jevtović'le tehlikeli bölgeden çıkarttı topu Gaziantep. Nelson çevirde başarılı.
Aa, koydu.
Kerem Aktürkoğlu.
Aa.
Ayda!
Şimdi Berkan yükseltti tekrar.
Oğlum Kerem Aktürkoğlu iyi oynamaya başladı he.
Djilobodji. Lazar'dan topa dokunamadı.
Kaçana bak ya.
Kerem Demirbay'dan Berkan'a. Berkan sıyrıldı. Berkan'dan Aktürkoğlu'na.
Penaltı, penaltı, penaltı.
Penaltı, penaltı.
Oldu.
Penaltı.
Arda'dan dışarı.
Penaltı var orada. Penaltı, penaltı, penaltı.
Tabii penaltı ya.
Penaltı o pozisyon, penaltı. Pozisyon penaltı, penaltı.
Berkan bu aranın yerde kalışı.
Bizimki bilerek takıyor. Bakayım. Gösterse yok, sırtına takılıyor. Yok, penaltı yok.
Galatasaray köşe vuruşu kullanacak.
Yok.
Alan bırakmamaya çalışıyor Antep savunması ve o boşluğu buldu.
Oo, güzel.
Mertens vurdu yerden dışarıya gitti.
Ah be Mertens ya. Ne güzel top attı, görüyor musun?
Nefis bir pas aldı Mertens.
Böyle kesemez mi penaltı üzerine ya? Icardi'yi kesemez miydi onu?
Moreira'dan bir anda gol pozisyonuna girdi Galatasaray.
Değil mi?
O ne güzel de top attı, biliyor musun?
Aferin ne, ne güzel top attı valla.
Harbi açıdan kaleyi düşündü.
Bak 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 bak.
Çerçeveyi bulamadı Dries Mertens.
Bir kesse aradan onu var ya, Ricardo orada bomboş.
Yok şey de boş, Kerem de boş dışarıda.
Tamam da.
Sahası dışında
Şimdi böyle oynadığın zaman işte İcardi sana iş yapıyor, anladın mı? Alıyor, aralara kaçıyor.
Gaziantep kalesine yolladı.
Ama öteki türlü Tete ile Zaha ile dön geri, dön geri, dön
Mauro Icardi kafa uçkusu var.
Yok ne, ne sağdan top var, ne soldan var, ne ortadan var.
geri. Değil mi? Bir orta yapamıyorsun, bir şey yapamıyorsun.
O
Adam tek başına bekliyor orada.
Tete alıyor, ona çalım, buna çalım, dönüyor, bakıyor. Adam adam dönüyor, tekrar adama çalım atıyor.
Davinson Sanchez. Atak devam ediyor Djilobodji ile. Djilobodji'nin ortası, etkili bir top. Kale sahası ve topu ağlarda gol. Gaziantep golü buluyor.
Abi adamlar bir kere gele gol atıyorlar ya.
Topu ağlara yolladı Arda ve Gaziantep Galatasaray deplasmanında bir sıfır öne geçti değerli izleyiciler.
Bir kere ya. Bir kere ya.
Altı top içinde bir dokunuş.
İstanbul maçında da aynı ya. Bir kere geliyor gol atıyorlar ya. Artık bir kısmetsizlik mi var, bilmem ne mi var, ben anlamadım ya.
Arda Kızıllar topu ağlara yolluyor. İşte Djilobodji'nin ortası.
Şuraya bak.
Kale önünde kafayla dokunuyor ve topu Galatasaray ağlarına yolluyor.
Nasıl atmış ona ya?
Arda Kızıldağ.
Ha Kerem ne yapıyorsun ki sen orada Kerem Demirbay?
Kerem Demirbay'ın markajında olmasına rağmen o kafayı
Yok ne oldu o adam orada? Ha?
Çıksa vursa gol ya.
topa başardı kale önünde.
Yok adam da yere düşerken dokanmış topa ha.
Gaziantep'in savunma oyuncusu.
Ya ben böyle kısmetsizlik görmedim ya.
Galatasaray sıfır, Gaziantep Futbol Kulübü bir.
Deli gibi geliyorsun, atamıyorsun, adamın kafasına çarpıyor, direğe çarpıyor. Adamlar yarım pozisyon gele gol atıyor ya. Gelmediler bir, bir ilk gelişleri ya.
Evet evet.
Yalnız burada Icardi'ye faul var ha, bak bak bak. Bak bak bak.
Vallahi ee.
Icardi Ertuğrul mücadelesi az önce ekranlara geldi bir kez
Bu penaltı yani, ben sana söyleyeyim.
Tamam şimdi gösteriyorsun da.
daha.
Bu pozisyon penaltı yani.
Moreira'dan gelen top sırasında ikili arasında yaşananlar
Doğru ya, tam üzerine çıkmış.
Adam böyle yükselerek çıkıyor. Çıkıyor. Tamam da kardeşim, pozisyon geçeli kaç dakika oldu?
Davinson Sanchez'den Kerem Aktürkoğlu'na.
E niye
Şimdi mi gösteriyorsun yani bunu?
Sağ kanatta Barış Alper baskıya devam etti. Ertuğrul uzaklaştırdı topu. Kaan Demirbay'ın ortası geldi.
Ya aha.
koydu?
Kafa vuruşu.
Aa.
Kalecide kaldı top.
Ceza sahası içinde Torreira vurdu kafayı. Nitsa. Bu pozisyonda geçit vermedi Torreira. Mertens'in ortası. Draguş savunmasına yardımcı oluyor ve Arda kardeşler ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
İlk yarı bitti.
Arda Kızıldağ'ın attığı golle soyunma odasına bir sıfır önde gidiyor Gaziantep Futbol Kulübü
İlk yarı bitti. Bence Icardi'nin pozisyonu net penaltı. Bak
Bence de.
Galatasaray karşısında.
Icardi'nin pozisyonu net penaltı.
Hiç var, var oralı bile olmadı.
Be, ya, beIN Sports'a kalkıyor, pozisyon geçiyor. üç dakika sonra pozisyonu gösteriyor.
Muhammed Eşekoğlu'nun
Evet.
beIN Sports'ta var ya.
yanında
üç dakika sonra kalkıyor pozisyonu gösteriyor. O anda göstermiyor.
Arda ligdeki üçüncü golünü attı Gaziantep'e.
Niye göstermiyor? Onun haricinde bir maçta bir şey yok, sıkıntı yok ama Icardi'nin pozisyonu net penaltı yani.
İlk yarının sonucu Galatasaray sıfır, Gaziantep Futbol Kulübü bir
Evet.
Yazık.
değerli izleyiciler. Nelson, Zaha, Torreira, Kerem Aktürkoğlu, savunmada
Hadi be.
Kerem onu ilk harekette o pası vermen
Djilobodji, Livakovic,
Atabilse var ya Icardi'ye.
lazım.
Aa şey değişti.
Sürme ya.
Orta saha kim geçti ya?
Kaan döndü sağ kanada. Kaan Ayhan orada. Kaan yerden çıkarttı. Torreira düzeltti. Pasını verdi.
Aha.
Çak be.
Şimdi Mertens.
Kes.
Mertens vurdu. Nitsa ve kale önünde ikinci hamle.
Aa, şuraya bak bak. <laughs> Şuraya bak
Djilobodji'den.
Şimdi bize olmuş
ya.
Djilobodji'ye sarılıyor.
bunun yerinde rakip olurdu.
Nelson.
Pat kafayı vurur golü atardı.
Da
Ee, bak işte. Görüyor musun?
Bak bunun yerinde rak- rakip olurdu.
doğru yavaş yavaş giden topa ikinci ardından Draguş.
Golü yerdik.
Berkan'la ikinci top yine Galatasaray'da. Zaha. Zaha, Draguş'la mücadelesi. Zaha'nın pası, Kerem, şut pozisyonu.
Çak be.
Etten duvar ördü Gaziantep savunması. Maxim, Torreira.
Yavaş ol ya.
İzin vermedi onu geçmesine Torreira ve şimdi Mertens.
Orada bir el mi var? Bir şey mi var? Niye taraftar çıldırdı?
Mertens yükleniyor bir kez daha Galatasaray. Bir orta daha
İtiraz ediyor.
Koydu. Ha.
savunmada bu kez Djilobodji.
Ne var ki orada?
Dur orada el mi var? Bir şey var ya orada.
Taç kullanacak Galatasaray.
Bak herkes itiraz ediyor bizden ha.
Dur bakalım.
Az önce yaşananlar.
Aa, el
Ey!
El var lan burada.
var.
Eline çarpıyor top.
Tacı kullandı Kerem.
E, elinle alıyor topu. E, elinle.
Eline çarptı top.
Kerem'in ortası.
Evet.
Savunmada yine Djilobodji var.
E, ne oldu şimdi?
Torreira.
Bu da mı yandı yani?
Kaan Maxim'le mücadelesini kazandı.
Bu da yandı.
Kaan'ın pası Torreira.
Ha, VAR'a bile gitmiyor ya.
Yine Mertens yaptı.
Şey.
Mauro Icardi dışarıya.
Oho, iki tane penaltı vallahi.
Ha böyle bir şey olmaz ya.
Icardi girmeyi düşündü. Mauro Icardi bulamadı çerçeveyi.
Orada eline değiyor ha, biliyor musun?
Tabii topu önüne doğru alıyor ya.
Müthiş yüklendi Galatasaray. Kaan bir orta daha kale önüne.
Vay arkadaş ya.
Kaçırdı, ikinci hamleyi de yaptı sonrasında.
Şuraya bak ya.
Bu ne ya böyle?
Allah Allah.
Icardi'ye şut izni tanımadı. Yakın mesafeden Nitsa. Galatasaray bir kez daha deniyor. Berkan, Mertens.
Furkan karşısında sıyrıldı ondan. Mertens direkten döndü.
Oy yine direkten.
Oo!
Püh, Allah kahretmesin ya.
Bir orta daha. Bu kez
Lan bu kadar da olmaz ya.
Bu ne ya böyle girmiyor ya.
orta geldi ceza sahasına. Kerem döndü, Kerem vurdu dışarı attı.
Bu nedir böyle ya?
Üç oldu.
Allah Allah.
Üçüncü kez direkten döndü.
Şuraya bak ya.
Vallahi bir şey söyleyeyim sana, okunmuş ha, bir şeyler olmuş ha. Böyle bir şey olmaz ya.
Var var bir şey var.
Önce İcardi, sonra Kerem Demirbay. İşte şimdi de
Şuraya bak, üste çarpıyor, yana çarpıyor. Bak bak.
Ee,
önce üst direk sonra yan direk, inanılacak gibi değil.
Bak bak.
şuraya.
İcardi yükseltti ceza sahası, Kaan
Yapma Kaan be.
Ulan Kaan.
gelişine voleyi vurmak istedi Kaan ama başarılı
Bir kesiverse geriye doğru var ya.
Yapma oğlum ya.
olamadı.
E, ayağının içine kes içeri doğru ya.
Kale vuruşu kullanacak Gaziantep.
Tam şeyin üzerinde de bekliyor baksana. Bizimkilerden bekleyen var yani.
Barış Alper aradan bıraktı.
Koydu.
Mauro Icardi.
Koydu.
Vaa!
Ha!
Çık.
Off.
Verdi.
Mauro İcardi topu ağlara yolladı.
Otur bakayım.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı değerli izleyiciler.
Oo. Dur bakalım.
İşte pozisyon.
Offside ya. Neyse en azından sahaya içeri içeri topu hadi kalk, topu içeri sokabildik en azından.
Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı. Kaan derinlemesine Kerem kontrolü kale vuruşu
Ya çok hızlı be.
Ulan adama yavaş yapsana zaten.
kullanacak Gaziantep. Kaan Kerem'i düşündü. Pasında Kerem büyük bir çaba sarf etti yetişebilmek için ama
Düşündü de öyle bir top atmış ki kaleye vursan daha iyiydi.
Ay yazık günah ya.
başarılı olamadı.
Bu maça hakikaten insanın içi acır ya.
Yarı otomatik offside teknolojisi devrede burada.
Vallahi var ya.
Mauro Icardi'nin pozisyonu girmeyi başaramadı.
Yeter artık ya.
Mauro Icardi, Djilobodji ile
Baksana.
Adama dirsek atmıyor mu ya orada?
mücadelesi.
Göstersene ya pozisyonu adam gibi.
Kale vuruşu kullanacak Gaziantep.
Oo yeter. Vallahi insanın maç seyredesi kalmıyor ya.
Hep hep şeyden arkadan ters yönden gösteriyor saçma.
Saçma sapan göstersene ya ağır çekimde ne olduğunu. Şimdi üç dakika geçiyor, ondan sonra pozisyon gösteriyor ya. Yeter ya, bu ne be?
Davinson Sanchez.
İnsanın maç seyred- şeyin maç zevkini de mahvettiniz be.
Kaan. Barış
Ay senin Kerem be.
Ulan önüne
Adam bindiriyor ya. Ben bile anladım ya.
Araya.
önüne atacaksın adamı ulan ar
Ben anladım adamın bindirdiğini ya.
Furkan.
Allah Allah.
Ya yok ya, bu saatten sonra bizim için daha da zor. Yoruldular çünkü. Bizimkiler yoruldu yani. Tempoyu şeyi de kay. Vay arkadaş yazık günah ya.
Lazar Markovic. Tekrar son. İki değişiklik daha geldi Okan Buruk'tan.
Ben de taraftarı anlamadım. Kerem Aktürkoğlu niye yoluyorsunuz arkadaş ya?
Ee, ısrar ediyor oynatmak için.
Ha niye yu, yu, şey yapıyorsunuz ya? Yu alıyorsunuz. Anladın mı? Adam yani geçen hafta maç almış kardeşim.
Barış Alper şimdi sol tarafa
Şimdi de oynadı yani.
Evet.
geçti Galatasaray'da.
Hemen yu. Ulan göndersek anasını satayım onu, ondan sonra bakacaksın salak salak çaz diye.
Berkan'ın yerine sol kanatta Barış. Sağ açıkta da Tete var.
Sanki daha iyi adam var.
Zaha.
Hadi.
Mauro İcardi. Ceza sahası Halil ilk kez topla buluştu. Şimdi Zaha.
Hoppa!
Aa.
Hadi lan buna da offside.
Hoppa!
Bir
<laughs> Zaha!
Aa, ya.
Nasıl yapıştır gördün mü?
Dedik ara dedik ara ge- gelecek yani.
Zrank diye. Zrank diye soktu. Ah, bu...
Ha.
Aa!
Oo, artık geliyor artık ha.
Kayışla! Kayışla! <laughs> Tamam.
<laughs>
Davulcu tamam, sakin.
Davulcu da
Aa!
Oy.
davulcu kendini dağıttı. Davulcu sakin ol.
Ulan Halil Dervişoğlu yine bak bak dön dön bak.
Futbol Kulübü bir.
Bak gol attı.
Ne vurmuş be.
Hadi buna da offside değil.
Çekil. Ne vurmuş be. İmansız.
Sert vuruyor yerden.
Şimdi onlar düşünsün bakalım.
Ya hayır ya, bunların girmesi lazım ya. Bu kadar girip de girmemezlik olmaması lazım ya.
Tabii şimdi
Bu kadar saçma iş mi olur?
şimdi şimdi bakalım onlar onların direnci kırıldı yani.
Klasik gol sevinci. Havayı yumrukladı Wilfried Zaha.
<laughs> Havayı yumrukladı. <laughs> Bir tane daha yetmez. Ma Ica
Yok şimdi arka arkaya gelecek goller ya, görüyorsun bak.
İcardi sıra sende oğlum İcardi. Hadi çocuğum. İyi oldu
Yakalarsa tıkar var ya.
Ya İcardi ya Mertens.
ya.
Ya İcardi ya Mertens.
Nitsa.
İyi oldu ya.
İyi oldu tabii oğlum.
Bak şimdi faul bak. İcardi o pozisyonu bak. Kafa topu pozisyonu faul. Bak.
Mauro Icardi.
Hadi be.
Zaha.
Gol!
Ya, aa!
Ha!
Halil. Kaleci. Halil.
Ne oluyor lan?
Ya Allah kahretmesin ya.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Tamam lan tamam.
Girmeyene bak ya.
Galatasaray direkleri dövüyor.
Aa dedim girdi bu.
Abi girmeyene bak ya. Bu ne ya?
Direğe takılıyor. Bir birlik beraberlik devam ediyor.
Al.
İşte müthiş bir kurtarış.
Şuraya bak ya. Heh.
Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şans olamaz ya.
Zaha direkten dönen top.
Ne biçim vuruyor bak bak.
İşte ardından
O içeri girdi
Şuraya bak ya.
müthiş
Bak gene
ama ya.
kalktı yerden ve topu çıkarmayı başardı Nitsa.
direkt. Yok yani hiçbir maçta böyle şu, şu kadar direkt şey
Galatasaray öne
Vay
olmamıştır ha.
geçerek yaklaştı bu pozisyonda.
dördüncü direk ya.
Şuraya bak, kaleci de şey oldu ya. Vay anasını ya.
Vay arkadaş çok ilginç ya.
Hadi be, hadi be.
Mauro Icardi bayrakta
Lan İcardi!
Aa.
Bayrak offside.
kalktı Icardi için offside.
Gene mi offside?
He.
Vay anasını ya.
Sağ var ya, offside olmasa ne pas yaptı ha baksana.
Of of.
Ne top attı.
Gitti Kaan. Bir orta daha. Mauro Icardi
Aha.
Penaltı lan o.
top dışarıda. Penaltı bekliyor Galatasaraylı oyuncular.
Ne oldu diyor. Dur bakalım şimdi.
Arda kardeşler olay yerine geldi şimdi.
Dur bakalım.
Kaan'ın ortası.
Yok offside de yok. Hayır offside de yok.
Mauro Icardi, Djilobodji mücadelesi.
Ne oldu öyle ya?
Kale vuruşu kullanacak Gaziantep.
Yok bir şey ya. Önde atıyor kendini.
Değişik açılardan ekranlarınıza geliyor pozisyon.
Ben İcardi atsın istiyorum da o da hep atamıyor.
Yine boşluk bulmaya çalışıyor Galatasaraylı oyuncular.
Offside'a düşüyor.
Nelson şimdi yükseltmeyi tercih etti ceza sahasına.
Aha.
Mauro Icardi ayak koydu Furkan. Şimdi
Oy!
Barış Alper!
Ha, gördün sana.
<laughs> Barış Alper böyle zrank diye koydu.
Ha!
Zrank diye böyle. <laughs>
Çal davulcu. Ha!
Oy!
Amma koydu vallahi.
Zrank!
Ha!
Allah seni be!
Hayda! Çak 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 şak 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 şak.
Al al al! Ya kaleci efendi ne oldu?
Hoppa! Şimdi işte bekletin, yavaşlatın.
Ama evet, şimdi bakalım.
Tamam olacak, tamam.
Sol kanatta.
Şimdi bakalım hadi.
Oy!
Ah!
Ama iyi dönerek de ne vurdu be?
Şş, yalnız ne vurdu be?
İnmeden müthiş vuruyor.
Oo.
Of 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 of. Şş.
Galatasaray iki bir öne geçiyor.
Yeah!
Vurma.
Gaziantep Futbol Kulübü karşısında.
Bak bak.
Barış Alper!
Ta öbür köşeyi görüyor musun?
Uzak köşeden ağlara yolluyor topu Barış Alper.
Bak tabi gelişine de vurmak kolay değil ha. Bak bak. Ha?
Ayhan.
Hadi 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 koy.
Ertuğrul top boşta kaldı. Mauro Icardi, Nitsa.
Koy Icardi.
Şimdi Tete.
Koy.
Vur lan!
Şut pozisyonu arıyor. Çalımı attı. Tete vurdu. Savunma
Püh ulan Allah be!
Koy.
önünde. Ertuğrul ikinci hamleyi de yapmış.
Aa, niye o Icardi?
Ee, yine giremedi ya.
Kızgın pozisyonda Galatasaray üçüncü gole
Ulan bu ne ya? Bu ne bu ne?
Ya yeter ya, yeter ya, yeter ya.
çok yaklaştı. Icardi ve ardından Tete ile.
Heh.
Şimdi topu alan Halil.
Yürü Halil.
Halil aradan bıraktı.
Koydu bu sefer ama.
Mauro
Mauro!
Aa, çal davulcu.
Mauro! Mauro! Mauro!
Çal davulcu.
Hoppa! Mauro! Zrak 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 zrak!
Aa, kayış koptu.
Vah be!
Ulan böyle işte.
Ulan bu nedir be kardeşim? on olacak maç ya. Tamam Kuzey tamam.
Galibiyete gidiyor Galatasaray.
Tamam tamam.
Vay be! Ulan on olacak maç be!
İşte Halil. Oyuna girdi.
Çok güzel yakaladı ama.
İkinci asist. Bu arada bu arada offside kararı var.
Ya.
Ne offside ya?
<laughs>
Offside kararı geldi.
Nasıl offside ya?
Aa.
Nasıl offside lan o? Offside tabii, Halil offside.
Yok ya Halil Malil. Aa.
Bak burada ya al işte Tete ya.
Pozisyon geliyor ekranlara.
Ha, Halil offside.
Halil için burada offside kararı geldi.
Halil'e geliyor ya.
Mücadelesi. Şimdi Mbakata ve Arda kardeşler son düdüğü çaldı. Maç bitti değerli izleyiciler.
<laughs>
Yok be.
Galatasaray zorlu
Ulan ne maçtı be
Oo.
mücadelede Gaziantep Futbol Kulübü'nü iki bir mağlup ediyor.
kardeşim ya.
Yalnız Galatasaray hakikaten oynadı ya.
Fenerbahçe zirvede kaçmaya çalışıyor.
Bileğin hakkıyla bu sefer böyle ba- şey yapa yapa.
Galatasaray
Yani
Ne düşünüyorsun, maç senin için nasıl geçti?
Galatasaray yarısını geride kapattığı maçta Gaziantep Futbol Kulübü'nü iki bir mağlup etti.
vallahi ben ilk defa bu kadar Galatasaray pozisyon bulur vaziyette izledim. Gerçekten güzeldi. Ama her zaman söylüyorum, kanatlarda Barış ve Kerem tarzında süratli giden, kesen adamlar olduğu zaman iş yaparız biz.
Wilfried Zaha bir bire getirdi ikinci yarıda. Son anlarda sahneye çıktı Barış Alper Yılmaz.
Ama durunca Tete gibi, Zaha gibi durunca bu işler olmuyor.
Bu sezonki ilk golünü attı ligde ve
Ama
Kar yağıyor.
Galatasaray'a üç puanı getirdi.
helal olsun. Bence iki tane penaltımız verilmedi. Dört de direğimiz var. Şu maç en az beşti yani.
altmış puan yaptı Galatasaray'da
Tabii.
Bir puan al- alsak çok üzülürdüm.
Fenerbahçe gibi.
Yani kazanamasak bu maç çok büyük kayıptı yani. Üzüntüydü.
Müthiş bir mücadele geride kalıyor Galatasaray'ın.
Ama çok şükür kazandık. Hakkımız da yani.
Evet.
Hakkımızı aldık.
Direkten döndüğünü bir
Dede sen ne düşünüyorsun? Senin için nasıl geçti?
Valla ben kazandığımız için çok mutlu oldum.
Nitsa kalesinde nefis kurtarışlar da yaptı.
Yani ben e, o kadar maç seyrettirdim. Hiç bu kadar hani e, gol kaçıran bir takım, hani bu kadar şanslı bir takım görmedim.
Galatasaray hem Nitsa'yla hem direkle mücadele etti adeta bu akşam.
He? Kaç tane direkten döndü.
Tabii canım ya.
Kaleci neleri çıkardı. Hani oraya vuruyorlar, iki üç defa direğe çarpıp top dışarı çıkıyor ya.
Yoğun kar yağışı altında Mücadele sona erdi Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams
Dört kere direkt var.
He.
Park'ta değerli izleyiciler.
Kalecinin kurtardıkları var. Var oğlu var.
Dünyada böyle bir maç yoktur ben hani bakmış olsa dünyada böyle bir maça rastlanmamıştır yani.
Çok ilginç ya, ben anlamadım.
Galatasaray
Tamam.
Ben bir şey dedim mi?
Ama
taraftarına gidiyor.
De.
Okan Buruk oyuncularını kutluyor, tebrik ediyor.
Arkadaşlar yorumlara Güneş Rekorlar kitabını etiketleyin. En çok gol kaçıran takım.
Halil'i oyuna soktu.
Tamam. Etiketleyin hemen.
en ballı takım da şey olarak
Wilfried Zaha'nın golünde asisti yaptı.
Vay vay Barış Alper.
Antepspor olarak.
Halil ve Barış Alper.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzu kadar like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Size söz hoşçakalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Barış Alper'e ezdiler.
Helal olsun Barış Alper sana.
<laughs> Eee
Helal olsun.
<laughs> Babam bak.
koçum be.
<laughs>
Maddi hasar.
Bass in your face.